Büyük dosyalarla çalışmak zorunda olanlar geniş kapasiteli ve yüksek performanslı flash belleklere ihtiyaç duyarlar. Bu incelememizde detaylarına değineceğimiz HyperX Savage Flash Bellek, veri depolamada en yüksek standartları arayanlara hitap ediyor. Öncelikle ürünün tasarımından biraz bahsedelim. HyperX'in X harfini yansıtan kırmızı siyah tasarım cihaz üzerinde hemen dikkat çekiyor. Kırmızı renkli X sembolü metal olduğu için hem karizmatik görünüyor hem de belleğin fazla ısınmamasını sağlıyor. Bellek çok küçük boyutlu değil ancak iki U S B yuvasını işgal etmiyor. Flash belleğin kapağı arka kısma takıldığında adeta görünmez oluyor. HyperX Savage'ın arka kısmında veri aktarımını gösteren bir L E D aydınlatma da unutulmamış. Tasarım detaylarının ardından gelelim en önemli kısma, HyperX Savage'ın donanım ve performans özelliklerine. Bu bellek U S B üç nokta bir Gen bir teknolojisini kullanan çok yüksek performanslı bir flash bellek. Neredeyse S S D'ler kadar hızlı olan HyperX Savage, saniyede üç yüz elli megabayta kadar okuma ve saniyede iki yüz elli megabayta kadar yazma hızı sunuyor. HyperX Savage flash belleğin içerisinde bulunan U S B üç nokta bir Gen bir teknolojisi özel bir U S B yuvasına ihtiyaç duymuyor. Bellek standart U S B üç yuvalarına takılarak kullanılıyor. Geri uyumluluk sorunu olmayan belleği isterseniz U S B iki yuvası üzerinden de kullanabiliyorsunuz. U S B iki üzerinden kullanımda veri aktarım performansı doğal olarak azalıyor. Ofisimize yüz yirmi sekiz gigabaytlık modeliyle konuk olan HyperX Savage'ın performansını test etmek için önce Crystal Disk Mark kullandık. Crystal Disk Mark benchmark testleri HyperX tarafından belirtilen okuma ve yazma hızlarıyla tutarlı sonuçlar verdi. Ardından kullanıcılar açısından en önemli test olan büyük dosya aktarma testimizi gerçekleştirdik. Bu testte beş nokta yedi gigabayt boyuta sahip Counter-Strike Global Offensive oyun yedeğini önce bilgisayarımızdan flash belleğe, ardından flash bellekten bilgisayarımıza aktardık. beş nokta yedi gigabaytlık klasörün S S D diskimizden flash belleğe aktarılması sadece yirmi altı saniye, flash bellekten diskimize aktarılması ise otuz beş saniye sürdü. Yaklaşık altı gigabaytlık bir dosyanın bu kadar hızlı bir şekilde aktarılabiliyor olması HyperX Savage Flash belleğin ne kadar hızlı olduğunu fazlasıyla kanıtlıyor. Verdiğimiz bilgilerin ardından konuyu toparlayacak olursak, gerçekten çok hızlı bir flash belleğe ihtiyacınız varsa HyperX Savage Flash Bellek muhteşem bir seçenek olarak karşınızda. Devasa dosyaları saniyeler içerisinde aktarabilmek ve her an her yerde yanınızda taşıyabilmek gerçekten hayatı kolaylaştırıyor. Cihaztv ekibi olarak HyperX Savage Flash Belleği yüksek performans ödülümüze layık görüyoruz. Bir başka incelemede görüşmek üzere, hoşça kalın.